Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gates of Olympus'tan herkese selamlar dostlarım. on altı bin beş yüz K ile yükleme yaptık. Geldik abi, on altı buçuğumuz var. Şöyle yüksek kasayla geldik. Güzel bir kazanç elde edelim diye, büyük oynayalım diye geldik ama ufaktan üç bin altı yüz'e giriş yapacağım. Ondan sonra yavaş yavaş çıkarız abi duruma göre. Dostlarım keyifler nasıl, umarım yerindedir. Bu hafta slot oyunları gerçekten zorluyor beni. Sizlerde de aynı durum var mı bilmiyorum ama oynayan arkadaşlarıma söylüyorum. Yorumlarda, videonun yorumlarına düşüncelerinizi belirtebilirsiniz dostlar. Hadi bakalım dedem. Şöyle güzel bir kazanç ver. Şurayı bir yıkalım abi ya. Yıkalım şu yüz x'ini, taşlarını bir bizi bir tanıştır onlarla ya. Hiç daha yüz x düşüremedim dede de. Böyle bir şey tanıklık etmek, yaşamak isterim o duyguyu abi. Hadi bebeğim. Çok düşük kalıyorsun. Devam et. Güzel bir çarpan combo kum saati, süpersin. Yeşil sarı. Evet, yeşil geldi. Şimdi sarılar, süpersin. Mavi. Evet, kupalar da geliyor baba. Kupa. Kupalar gelmedi be. Olsun. Olsun, güzel abi. on üç x'imiz var. Hadi bebeğim. Güzel şeyler olabilir. Kaldır asayı dedem. Evet. Çok erken patlıyor. Biraz sürse şu on yedi x'i bir değerlendirsek on dokuz oldu hatta. Şöyle güzel bir combo, güzel bir e, simgeleri şöyle bir oturtturabilsek. Hadi bebeğim. Lan kısa geçme ya. İşte böyle, evet, ak gelsin buradan. Ak abi. Lan ak işte ya. Ak işte ya. Yeşil geldi. Öyle de kaldı. Lan yapma ya. Neyse güzel, zarar yok abi. üç altı yüze devam. üç altı yüze devam ediyoruz. Ve de şöyle bir scatter da olur. Bir artı beşi de alırız yani, yok demeyiz. Bir müdahale hemen erkenden. Çok güzelsin bebeğim. Bir artı beş dedik, geliyordu sanki. Bir müdahale. Lan yapma be. Boş geçme. Boş geçme dedem. Dede boş geçme, evet. Çarpanları toplayalım ufak ufak. Hani bebeğim on x'imiz nerede? yirmi x'imiz nerede? yirmi beşimiz. Yapma ya. Hadi bebeğim güzel. Şimdi morlar, taçlar gelmez ki amına koyayım ya.
Boş geçme, çok güzel kupalar devamı gelsin. Lan devamı gelsin işte ya. Altıda bıraktı taçları ya. Ya böyle yapman gereken yerde yapmıyorsun. Yani gerekeni yap artık ya. Kaldır asayı dede. Evet. Kum saatleri. Şimdi kum saatleri gelsin dede. Lan dede çarpanları çok güzel topluyoruz da bir türlü komboyu oturtamıyoruz. Yüzükler. Yapma ya, yapma ya, yapma ya. Hadi bakalım. Artı beş ver bari lan. Artı beş ver dede kupalarla. Hadi lan artı beş gelsin. Güzel bir çarpan. Allah belanı versin senin ya. Komboyu patlatıyor, çarpan vermiyor ya. dört abi, dört ile bir devam edelim. Şöyle bir tık yükselelim. Dede şu asanı kaldır adam akıllı. Adam akıllı çalış bak ha. Yeter. Yeter artık. Artık bize çalış. Evet, artı beş geliyor. Hadi bebeğim, artı beş geliyor. Allah belanı versin seni ya. Yok böyle bir şey ya. Sarı kırmızı. Evet, yüzükler mi kum saati mi? Yüzük geldi. Çarpan nerede baba? Lan kum saati de geldi. Çarpan kırmızılarla. Abi çarpan ver artık lan. Güzel. Güzel. Sonunda yani verdin çarpanı. Sonunda verdin yani. Sonunda verdin artık o çarpanı. Şu kupaları niye altıda bıraktın? Hadi bebeğim, on spinimiz var. Güzel, devam et. Çarpanımız da çok güzel yüksek. Evet. Devam baba, aksın. Aksın dedik baba be. Hadi yavrum. Yahu taktı iki x'e ya. Tamam aksın bari kupalar. Çok güzel. Çok güzel. Yüzük. Yüzük lan. Yüzük lan. Lan tek de bırakma şu yüzüğü be. Güzel abi. Çok iyi oldu bu. Çok iyi. Çok iyi oldu. Daha sekiz spinimiz var. Hadi. Hadi baba yapabilirsin. yirmi üç çarpanımız var kenarda. Çok güzel. Devam. Aksın buradan. Aksın dede, yapma. Çalış abi. Çalış lan hadi şuraya. Güzel. Yüzükler de gelir. Lan yüzükler de gelir. Hadi bebeğim. Yüzükler. Allah'ım yarabbim. Lan dede. Lan dede. Şuradan ne verirsin var ya, bir komboyu oturtursan var ya. Allah belanı alsın ya.
Hadi lan yavrum benim, süpersin. Devam lan. Devam lan, çok güzel lan. Şu kupalarla kum saati yüzüklere bak ya. Bir patlatsa var ya. Anasını ağlatırdık ortalığın ya. kırk x ne demek ya? Ne demek ya? Çok güzel bir kazanç. Devam abi dörtle. Dörtle devam. Gerçekten güzel, muhteşem bir kazanç aldık. Umarım devamında alırız. Umarım devamında alırız. Hadi bebeğim. Güzel. Sarılar mavi. Evet, morlar kırmızı. Kaldık şu Hasan dede. Yap güzelliğini kardeşine. Sarılar geldi güzel. Kupalar da gelir dede. Kupa da geldi. Efsanesin, yüksek bir çarpanın yok mu? Lan dedi yüzük de geldi. Yüksek bir çarpanın yok mu dede be? Lan dede. Güzel abi, nice. Devamı gelsin baba. Yeşil sarı karışımı. Gelmedi. Onları indirse zaten belki taşlar da gelirdi oradan. Aradan sıvışıp gelirlerdi belki. Kısa tutma abi. Komboyu kısa tutma bak. Gene başladın. Kısa tutma. Topla baba çarpanları. Müdahale. Evet. Of, on x düştü. Çok güzel. Devam baba sarılı. Ananı arvadını, süpersin. İşte bu ya. İşte bu lan. Yüzükleri de gönder. Lan baba yüzükleri de göndersene. Olsun güzel abi, güzel. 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 Keşke biraz daha önce geleydi. Çok daha iyi olurdu bence. Son iki spinde gelmeyeydi keşke. Hadi yavrum. Ananı. elli x lan. elli x lan. elli x be. Yani elli x'i sonunda gördük şurada. İlk defa görüyorum vallahi. İlk defa görüyorum. Abo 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 abo. Ne ne pis olurdu biliyor musun? Abo abo. Hadi lan sensational yapalım bir ya. Lan o elli x'i bir daha göstermez misin dede be? Dede hiç mi hatırım yok be? elli yüz bugün bir o duyguyu tattır bize ya bir kere de olsa. Hadi bebeğim. Hadi gel. Bırak şu iki x'leri. Büyüklere geç artık. Büyüklere geç. Lan büyüklere geç işte ya. Bir müdahale. Bir müdahale daha. Kupalar geliyor. Evet geldi kupalar da. Hadi mavi de geldi.
Çok güzelsin. Yeşil de geldi. Çarpanlarımız da çok iyi. Kırmızı. Süpersin sen. Devam lan. Lan devam lan. Abo. Güzel geliyor abi. Güzel geliyor. Güzel geliyor. Sensational. Çok iyisin abi. Yüzüklerimiz de geldi. Taç gelmez mi lan? Lan taç gelmez mi dedik. Süper abi. Süper. Mega. Hadi bebeğim. yedi spinimiz var. Şu elli x'i yapıştır bir gelsin be. Şu elli x'i yapıştır yüzüklerle. Yüzük de geldi. Lan elli x gelmez mi be dede? Lan dede yap şu kardeşine bir kıyak hadi ya. Yap kardeşine bir kıyak. Aa. Şimşeğe çaktır be dede. Çaktır o şimşeğe. Of yüzükler gelsin burada elli x. Lan gelsin işte ya. Lan dede. Filmin sonuna koydun o elliyi. Devam abi dörtle. Dörtle devam abi. Hiç bırakmıyoruz dördü şu an. Geçen o hataya düştüm. Yükselim dedim. O şans gitti abi. O ayar bozuluyor. Bir daha dörde dönsen de olmuyor ya. Yakalamışken bırakma abi. Hadi bir sıkıtır da yolla artık. Bir artı beş alamadık daha. Dede. Dede bir artı beşimiz yok daha bak. Kaldır asayı dedem. Çok güzel. Çarpanları da gönder abi. Gönder çarpanları gelsin. Evet. Kupalar ya da kum saati on iki x. Çok güzel. Çok güzel bebeğim. Çok güzel abi. Çok güzel. yirmi bir çarpanımız var. Hadi lan. Taçlar. Süpersin sen. iki x at. Lan amına koyayım senin ben ya. Amına koyayım ya. Abi kusura bakmayın ağzım bozuyorum ama dayanamıyorum ya. Vallahi dayanamıyorum. Özür diliyorum size. Kendime hakim olamıyorum bazen. Lan çarpan at lan. Lan abo. Lan yok böyle bir şey, fıttıracağım ya. Çarpan atmıyor lan. Allah Allah. Allah belanı versin senin ya. Allah belanı versin ya. Lan kaçan elleri gördünüz mü ya? Yok böyle bir şey ya. Bak çarpan atmıyor abi ya. Kupalar da gelir. Lan çarpan atmıyor. Kupayı da atmadı lan. Yok böyle bir şey ya. Abi şuna bak ya. At lan çarpanı. Lan çarpan at şuraya lan. Allah belanı versin. At çarpanı artık lan. Lan delireceğim ya. Yok böyle bir şey. Anasını satayım ya. Hı, sonunda lan. Sonunda işte bu ya. İşte bu ya. Sarılar. Süpersin sen lan. Efsane be. Sonunda ya. Ananı fıttırdım burada ya. Fıttırdım burada ya. Çok iyi abi. Çok iyi. Devam abi. Bir tur daha döner abi. Bir tur daha döner abi.
on altı buçukla girdik abi. Şu an kasamız iki katından biraz fazla. Hadi bebeğim. Lan deminki ekranı gördünüz değil mi? O taşlar dört yüz katı ve yirmi bir çarpan mı yirmi çarpan mı ne vardı kenarda. Neyse o açığı kapattı en sonki finalle. Güzel oldu. En sonki finalle açığı kapattı yani. Hadi yavrum. Hadi bebeğim, çok güzel. Devam, akmaya devam et. Evet, güzel. Güzel abi. İndir şu yüksek çarpanlarını bir görün be. Yüksek çarpanlarını bir görün ya. Görün o çarpanlarını dedi. Hadi dede. Güzel, devam et buradan, yürü. Yürü buradan işte. Bir müdahale etmek istedim. Olmadı. Hadi bebeğim. Son iki lan. Bir şey çıkmaz buradan. Dede bir dört daha sallarım sana. Hadi dedim. Son bir şans sana. Yoksa kaçacağım. Hadi bakalım. Kupalar. Kupaları tek de bırakma ya. Şunları tek de bırakma. İki el üst üste bırakılır mı ya? Kaldır şu asayı baba. Heh, devam. Güzel abi. Yüzük kupa. Hiçbiri yok. Bir müdahale. Güzel. dört x indi. Gerisi gelmedi. Bir müdahale daha. Yok böyle bir şey ya. Hadi bebeğim. Taçlar. Allah Allah. Bir müdahale daha ettik. Almaya başladı abi. Dede almaya başladı. Dede almaya başladı baba. Oo lan çarpan indir lan. Süpersin sen. İşte bu ya. İşte bu ya. İşte bu ya. İşte bu. Aferin sana. Aferin sana bebeğim benim. kırk üç bin lira gayet güzel para abi bence. Ee, bugünlük bu kadar yeter. Bu saatten sonra alır diyorum. Ee, işimizi şansa bırakmayalım. Kısa günün kısa kârı diyelim dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı, o güzel like'larınızı bekliyorum. Kanala destek olalım dostlar. Abone olun, bildirimleri açın. İlerideki canlı yayın çekiliş haklarınızı e, kaçırmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.